Gönen Birlik Emlak'tan herkese merhaba. Bugün Balıkesir, Manyas, Duraköy Mahallesi'ne olan dokuz bin metrekare tarlamızın şu an tam ilerisindeyiz. Tarlanın başlangıç yeri ağaçlarımız, ağaçlarımız tam sınırımız oluyor. Kadastro dediğim gibi cepheyiz. Buradan Kalburcu Köyü'ne bir buçuk kilometre. Hemen köyün başlangıç yeri zaten oradaki ev. Oraya zoomlayalım Alpay. Oradan köyün başlangıç evimiz orası. İlerisinden bu tarafa doğru aşağı doğru gidersek Duraköy'e geçiyorsunuz. Duraköy buradan dört kilometre. Gönen merkeze yirmi kilometre. Şimdi yavaş yavaş tarlanın içerisine geçelim. Ben size özelliklerini anlatayım. İçerisinde elektriğimiz, suyumuz mevcut değil. Çünkü tarla vasıflı bir yer. Zaten burası ekim için daha elverişli. Mesela buğday ekebiliyorlar. Genelde ekilmiş ve toprak harmanlanmış. Bu şekilde burası bir abimizin yolu. Bu tarla sahibinin yolu. Buradan kendilerine iki tarafa da iki tarlaya da yer açmışlar. Büyük ihtimal burayı abi ektikten sonra karşı tarafa da bir ekim yeri var. Belki de iki sahibi ise oradan kendine yol açmış. Burası bizim arazimizin başlangıç noktası. Bu ağacımız sınırımız. Buradan aşağı doğru ilerliyor. Toplam dokuz bin metrekare dediğimiz gibi. Bitişimiz, tarlanın bitişi karşı taraftaki ağaçlar gördüğünüz gibi tarlanın bitişi. En sonunda üçgenleşen bir alanımız var. Orada tarlamız üçgenleşiyor. Orası da bize ait. Buradaki ağaçlarda sınırımız oluyor. Gördüğünüz gibi. Buradan direkt şu ağaçların ikisini keserek kadastro yolumuza çıkabilirsiniz. Eğer yer sahibi sıkı, yani yan taraftaki tarla sahibi sıkıntı yaratırsa buradan kendinize yol yapabilirsiniz. Burası yatırımlık, uygun. Fiyatı gayet iyi, dokuz lira bin beş yüz çok uygun yani. Yani eğer böyle bir kafa dinlemek istiyorsanız köy merkezinden biraz uzak, hani bin beş yüz kilometre falan, yani bir buçuk kilometre, bin beş yüz metre. Buraya bir tane tiny house, güneş panelinden elektrik sağlayıp su içinde bir tonluk bir su varili alıp burada kendiniz konaklayabilirsiniz. Eğer su, eğer suyumuz olursa buraya tankerden su getire-, getirebilirseniz buradan cevizlerinizi ekip damlama şeklinde ceviz ekebilirsiniz. Ama suyumuz mevcut değil. Ondan dolayı su sıkıntımız olacak. Onun farkındayız. Burası yatırımlık bir yer. Yani burayı alıp dört beş sene sonra fiyatların artışından zaten yararlanacaksınız. Çok güzel bir yer. Alısına şimdiden hayırlı olsun.